Medine'ye göçtükten sonra etrafın etkisiyle biliyorsunuz hadiseyi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşleri Hazreti Peygamber'den şey istiyorlar. Eşya istiyorlar. Yani bize de herkesin var, bizim niye olmasın? Eşya istiyorlar, bir takım süsler istiyorlar, neyse işte. Belki elbiseler istiyorlar, güzel elbiseler istiyorlar. Belki buna benzer başka taleplerde bulunuyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok üzülüyor buna. Eşlerinin eşya istemesine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam oldukça mahzun oluyor, üzülüyor ve konuyla alakalı ayet iniyor, biliyor musunuz? Numarasına bakıyorum ki ayetin numarasını size söyleyeyim. Eve gidince bakasınız inşallah. Ahzab suresinin yirmi sekizinci ayeti iniyor. Meşhur tahyir hadisesi bu olayla ilgilidir. Bu olayın kendisidir. Hazreti Peygamber eşlerini eşyayla kendisi arasında seçim konusunda serbest bırakıyor. İstediğiniz eşyayı bırakayım ama ayrılacağız diyor. Vereyim. Ne istiyorsunuz? Elbise, süs, işte kıyafet, ne işte, oturacak eşya, tamam ama güzellikte ayrılacağız. Şimdi eşleri eşya istiyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üzülüyor ve ayeti kerime geliyor, biliyor musunuz? Ahzab suresinin yirmi sekizinci ayet-i kerimesi. Ya eyyühen nebiyyü, ey peygamber. Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitap ederek ayet-i kerimeye başlıyor. Kul li ezvacike, söyle eşlerine. Allah'ın emri olarak Cenab-ı Hak yani diyor ki benim emrim olarak eşlerine şunu duyur. Eşlerine şöyle söyle. Ne söyleyeyim ya Rabbi? İn kuntunne turidnel hayate dünya ve zineteha. Eğer dünya hayatını, dünyanın süsünü, dünyanın eşyasını istiyorsanız fetealeyne, gelin, ümetti'künne, size vereyim. İstediğinizi imkanlarım nispetinde size vereyim. Süs mü, dünyalık mı, eşya mı? Ne istiyorsanız vereyim. Evet. Ve üserrihkünne serahan cemila. Ama sizi güzellikle bırakayım. Güzellikle ayrılalım. Tercihiniz dünyadan yanaysa benimle birlikte yürüme hakkını kaybedersiniz. Tercihinizi yapın. Ayetin devamında diyor ki ikinci ayette, yirmi dokuzuncu ayette ve in kuntunne turidnallâhe ve rasûlehu ve'd-dâral âhirete. Yok, Allah'ı tercih ediyorsanız, Allah'ın peygamberini tercih ediyorsanız, ahiret hayatını tercih ediyorsanız, istiyorsanız, فَاِنَّ اللّٰهَ اَعَدَّ لِلْمُحْسِنَاتِ مِنْكُنَّ اَجْرًا عَظِيمًا. Allah içinizden iyilik yapanlara, güzel davrananlara büyük bir mükafat hazırlamıştır. Peygamberi tercih ediyorsanız, peygamberin yaşadığı gibi onun ailesine yakışır yaşayacaksınız. Kıymetli kardeşlerim.